Kulis, Destici, Yazıcı, Bahçeli. Akşener'e yeni bir Cumhur kancası mı? Akşener'in Destici ve Yazıcı'nın davetlerini cevapsız bırakmasının ardından gözler Devlet Bahçeli'ye çevrildi. Ankara'da siyaset kulisleri hareketlendi. Yeni bir evine dön çağrısı gündeme geldi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in altılı masadan kalktıklarını duyurmasının ardından, Cumhur İttifakı'ndan peş peşe davetler alan Meral Akşener, davetleri cevapsız bıraktı. Gözler M H P lideri Devlet Bahçeli'ye çevrildi. Bahçeli, Akşener'e iki bin yirmi yılında yaptığı evine dön çağrısını yineleyecek mi? Akşener'in çok sert sözler ve altılı masa liderlerine suçlayıcı ifadeler kullanarak masadan kalkması sonrası İYİ Parti'nin bundan sonraki stratejisinin ne olacağı merak konusu oldu. Akşener'e ilk teklif Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici'den geldi. Destici, başından beri İYİ Parti ve Genel Başkan Sayın Meral Akşener, Sayın Kılıçdaroğlu'nun kazanamayacak aday olduğunu ifade etti. Kazanacak bir Cumhurbaşkanı adayının gösterilmesi gerektiğini hep ifade etti. Onun bu açıklaması şunu gösterir ki, artık İYİ Parti, altılı masada değil. Ya yoluna kendisi devam edecek ya da Cumhur İttifakı ile birlikte hareket ederse bundan memnuniyet duyarız. Daha önce de Cumhur İttifakı'nın genişlemesine çok sıcak baktığımı ifade etmiştim, ifadelerini kullandı. Akabinde, İYİ Parti lideri Akşener'in açıklamaları yeni bir sayfa aralar mı sorusuna A K P Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı, bizim kapımız herkese açık. Biz Türkiye'yi ileri taşıma hedefindeyiz. Herkese gönlümüz açık, el veren herkesin elini tutmaktan yanayız yanıtını verdi. Meral Akşener'in Destici ve Yazıcı'nın yaptığı çağrıları cevapsız bırakması sonrası gözler Devlet Bahçeli'ye çevrildi. Bahçeli evine dön demişti. M H P lideri Bahçeli iki bin yirmi yılında Meral Akşener'e sürpriz bir çağrıda bulunarak, evine dön, demişti. Bahçeli, Sayın Akşener'in böyle ittifak olmayacağını görüp derhal ve çok kısa süre içinde evine dönmesi doğru ve tutarlı bir davranış olacaktır. Evinde rahatı ve huzuru bulacaktır, açıklamasında bulunmuştu. Akşener ise bu çağrıya sosyal medya hesabından, İYİ Parti Genel Merkezi'nden evine gittiği bir fotoğrafı paylaşarak, genel merkezdeki çalışmaları bitirdik, evime dönüyorum şeklinde cevap vermişti. Ayrıca, altılı masadan ayrılan Meral Akşener'in İ B B ve A B B başkanlarına yaptığı aday olun çağrısı reddedildi. Akşener'in Cumhur İttifakı'ndan gelen davetlere ne cevap vereceği merak konusu. Diğer yandan Muharrem İnce, ben Cumhurbaşkanı adayıyım, Sayın Akşener Başbakan olsun, razıyım. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in altılı masaya yönelik açıklamalarının ardından Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Sayın Meral Akşener, Başbakan olsun, razıyım. Başbakan olmak istiyordu. Ben Cumhurbaşkanı adayıyım, dedi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a adaylık çağrısında bulundu. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Akşener'in açıklamalarını T V yüzde değerlendirdi.
Muharrem İnce, aklı ve bilimi kullanıyorum. Altılı masa dağılacak dediğimde müneccim değilim ki ben ama nereden biliyorum, altılı masa, Türklük tartışılacak, anayasanın ilk dört maddesini tartışmaya açacağız, biz altı lider bir araya gelip imzalayacağız, sonra Cumhurbaşkanı gereğini yapacak derse bunların Türkiye'yi değil, Cumhurbaşkanlık yönetmek gibi bir derdi var, bunların seçim kazanmak, Türkiye'yi yönetmek gibi bir dertleri yok. Bir pastadan pay alma derdine düşmüşler. Burada altılı masayı yönetemeyen memleketi hiç yönetemez. Akıl, bilim ve memleket sevgisi yok dedi. Ben bu seçimi kazanacağım, merak etmeyin. Memleket Partisi lideri İnce, ben bu seçimi kazanacağım, merak etmeyin. Bu memleketi akılla yöneteceğiz, ahlakla yöneteceğiz, adalet ile yöneteceğiz. Atatürk'ün ışığında yöneteceğiz, ifadelerini kullandı. Sayın Akşener başbakan olsun, razıyım. Ece Üner'in, siz Meral Akşener'i veya Meral Akşener sizi davet ederse ne olur sorusuna da yanıt veren İnce, Sayın Meral Akşener, başbakan olsun, razıyım. Başbakan olmak istiyordu. Ben Cumhurbaşkanı adayıyım, şeklinde yanıt verdi. Ben bu tür siyasetçi değilim. Ümit Özdağ ile birlikte yeni bir ittifak kurma hazırlıkları içerisinde olan Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin bu çağrıya vereceği yanıt merak konusu oldu. İnce, katıldığı televizyon programında, Ankara Büyükşehir Belediyesi önüne giderek Mansur Yavaş'a görev çağrısı yapacak mısınız sorusunu şu sözlerle yanıtladı, hayır canım. Olur mu öyle bir şey? Mansur Yavaş bir başka partinin üyesidir. Ben bir siyasi partinin genel başkanıyım. Belediye önünde iş aramaya gitmiyorum ben. Hiç doğru bulmam öyle bir yere gitmeyi. Çünkü kendisi bir başka partinin üyesidir. Benim de bir zamanlar üye olduğum bir partinin üyesidir. Çok yakışıksız, nezaketsiz bulurum. O partinin içini karıştırmak gibi. Ben bu tür bir siyasetçi değilim. Ben düz bir siyasetçiyim dedi. Erdoğan'a yirmi yıl daha versen bu memlekete hiçbir şey yapamaz. İnce, sözlerini şu şekilde sürdürdü. Hep demiyorlar mıydı tarafsız bir cumhurbaşkanı? Yapalım tarafsız bir cumhurbaşkanı. Bir seferliğine seçilsin. Tamam, bir seferliğine seçilsin. Siyaseti bıraksın. Tamam bıraksın. Ama çoluk çocuğumuza güzel bir memleket bırakalım. Erdoğan bu memleketi yirmi bir yılda hiçbir yere getiremedi. Geçen sene, bir yıl daha süre verin, dedi. Şimdi bir yıl daha ekliyor. Erdoğan'a yirmi yıl daha versen bu memlekete hiçbir şey yapamaz artık.